Merhabalar arkadaşlar. Sifaligurumiler kanalıma hoş geldiniz. Ben Şifa Gökşen. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle minik bir ayıcık yapacağız. Bu minik ayıcık için ip tercihimi Catania'dan yana kullandım ben. Sizler isterseniz başka markalarda kullanabilirsiniz. Benim kullandığım ipim kodu yüz yetmiş dokuz Catania, elli gram yüz yirmi beş metre. Bu şekilde bir ip. Tığ kullanımı da arkadaşlar iki numaralı bir e, tığ kullanabilirsiniz. E, genellikle tığ kullanımına iki, iki buçuk, üç buçuk milimetre arası yazmışlar. Bu şekilde. Evet, ayak yapımıyla başlayacağız. E, ayak için şöyle minicik bir ayak ördüm ben. Diğer ayağı da birlikte öreceğiz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine altı adet sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı adet ilmeğimizi yaptık. Hemen şöyle ipimi sıkılıyorum. Buradaki şu altıncı son ilmeğinizi arkadaşlar işaretleyicinizi takın. İkinci sırama geçiyorum. İkinci sıramızda her bir ilmeğimizin içerisine ikişer adet sık iğne yapıyoruz. İkinci sıramızın sonunda on iki adet ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, ikinci sıramızı da bitirdikten sonra arkadaşlar son ilmeğimizi de arttırmamızı yaptıktan sonra yine bu son en sonuncu arttırmamıza işaretleyicimizi takıyoruz sıra sonuna. İkinci sıramızı ördükten sonra arkadaşlar toplamda on sıra düz bir şekilde öreceğiz. Evet, toplamda on sıra ördükten sonra arkadaşlar diğer bacağımızı da bu şekilde ördüm. Burada bir, iki, iki adet zincir çektim.
Diğer bacağımızla arkadaşlar alıp birleştireceğiz. Hemen şu en sondaki ilmeğimle bakın aynı noktaya batıyorum ve iki bacağımızı birleştiriyoruz. Diğer bacağımızın etrafından örüyorum. İlk ördüğümü de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, on üç tane tek ördüm. Zincirimin üzerine arkadaşlar bir tane batıyorum. Evet. Tekrar bir tane daha batacağım diğer zincirime. Tekrar buradaki son ilmekle aynı noktaya batıyorum. Tekrar bacağımızın etrafını örüyoruz. Bakın ilk battığımı da sayacağım. bir, iki, üç, on iki, on üç tane ördüm. Etrafını döndüm. Hemen bakın arkadaşlar zincirin üzerindeki iki adet zincirimiz vardı. O iki adet zincirimizin bir tanesini batıyorum ve buraya işaretleyicimizi takacağız. Evet, işaretleyicimizi taktıktan sonra arkadaşlar on üçüncü sıramızı da tamamlamış olduk. on üçüncü sıramızı tamamladıktan sonra otuz adet ilmeğimiz var şu an. otuz adet ilmeğimizi on dört, on beş, on altı ve on yedinci sıralarımız olmak üzere dört sıra düz bir şekilde örüyoruz. Evet, on yedinci sıramızı tamamladık arkadaşlar. on sekizinci sıramıza geçiyoruz. on sekizinci sıramızı bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. sekiz tek örüp bir azaltma işlemini arkadaşlar iki kez daha tekrarlayacağız. Evet, son azaltmamızı yaptıktan sonra buraya işaretleyicimizi takıyoruz. on sekizinci sıramızı da bu şekilde tamamladıktan sonra arkadaşlar, evet, on dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. on dokuz, yirmi ve yirmi birinci sıralarımızı düz bir şekilde örüyoruz. Evet, yirmi yedi adet ilmeğimizi üç sıra düz bir şekilde ördük. yirmi birinci sıramızı tamamladık. yirmi ikinci sıramıza geçiyoruz. yirmi ikinci sıramızda bir, iki, üç, dört, beş adet tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum.
Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tek ördüm, bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tek ördüm, bir azaltma daha yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç. Tek ördüm, bir azaltma daha yapıyorum. yirmi ikinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. dört kez azaltma yaptık arkadaşlar yirmi ikinci sıramızda. Sıra sonunda yirmi üç adet yirmi üç adet ilmeğimiz kalmış oldu. yirmi ikinci sıramızdan sonra yirmi üç adet ilmeğimizi yirmi üç ve yirmi üç ve yirmi dördüncü sıralarımızı iki sıra düz bir şekilde örüyoruz. Evet, yirmi üç adet ilmeğimizi iki sıra düz bir şekilde ördük. yirmi beşinci sıramıza geçiyoruz. bir, iki, tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tek ördüm, bir azaltma yapıyorum. Tekrar tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Tek ördüm, bir azaltma daha yapıyorum. Kalan üç adet ilmeğimi de tek tek örüp yirmi beşinci sıramı bu şekilde bitiriyorum. yirmi beşinci sıramızın sonunda arkadaşlar yirmi adet ilmeğimiz kalmış oldu. yirmi altı ve yirmi yedinci sıralarımızı yirmi adet ilmeğimizi düz bir şekilde hiç arttırma ya da azaltma yapmadan örüyoruz. iki sıra. Evet arkadaşlar, şimdi burada şu şekilde kollarımız var, iki adet. Bunların yapılışını göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, yine sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine ilk sıramızda altı adet sık iğnemi dolduruyorum. üç, dört, beş, altı. Sihirli halkamı kapatıyorum. Hemen ilk baştaki ilmeğime batıyorum. İşaretleyicimiz arkadaşlar hemen e, buradaki şu en sonuncu altıncı ilmeğimize yine aynı şekilde takıyoruz.
Hemen ilk baştaki ilmeğime batıyorum. Bir arttırma yapacağım ikinci sıramda hemen en başta. İki tane tek tek öreceğim. bir, iki. Üçüncüye tekrar bir tane daha arttırma yapacağım. Tekrar tek tek öreceğim. bir, iki. Evet. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Sıramızın sonunda sekiz adet ilmeğimiz olmuş oldu. sekiz adet ilmeğimizi on iki sıra düz bir şekilde örüyoruz. Evet, on iki sıra düz bir şekilde ördükten sonra e, doldururken arkadaşlar sadece kolun şu uç kısmına doldurdum. Bakın şu kısmı boş. Çok fazla doldurmadım oraya. on iki sıra ördükten sonra şöyle karşı kısma da batarak diker gibi iki ucu birleştirip bir, iki, üç ve dört. Evet, iki zincir çekiyorum ve burada bitiriyorum arkadaşlar kolumuzu bu şekilde. İki ucunu birleştirdim bakın diker gibi. Evet, burada kollarımızı ekleme yapacağız dikişsiz olarak. yirmi sekizinci sıramıza geçiyoruz. Tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Evet. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizinci sıramızdan dört adet ördüm. dört ve beş adet ördüm. Kolumuzun birini alıyorum. Hemen şu en uçtaki ilmeğime batıyorum. Ve yine aynı şekilde vücuttan da hemen sıradaki ilk ilmeğime batıp ikisini birlikte çıkartacağım. Kollarımızı dikişsiz olarak birleştireceğiz. Hemen koldaki ikinci sıradaki yine batıp tekrar diğer sıramdakine batıyorum. iki, tekrar üç, dört ve beş. Evet, koldaki son ilmeğime batıp vücuda da batıyorum. Şöyle ipimi içe doğru alacağım. Kolumuzun birisini birleştirdik. Tekrar diğer kolumuz için örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş beş ve altı. altı adet ördüm. Diğer kolumuzu da alıyorum. Yine bunun da aynı şekilde en uçtaki ilmeğinden batıyorum. Hemen sıradaki ilk ilmeğime batıyorum. Sırayla birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüyü arkadaşlar işaretleyicimizin olduğu ilmeğimize battık. Beşinciyi bu sırayı bir tane geçip diğer sıraya geçiyoruz. Evet. Bir tane daha batıyorum. Yani arkadaşlar işaretleyicimizden sonra bir, iki adet fazladan sık iğne daha ördük. Diğer sıramızdan işaretleyicimizi buraya takacağım. Evet, bu şekilde kollarımızın birleştirme işlemini dikişsiz olarak yaptık. yirmi sekizinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. yirmi dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. yirmi dokuzuncu sıramızda hemen ilk başta bir tane azaltma yapıyorum. Bir azaltma yaptım. Bir tek örüyorum. Bir azaltma yapıyorum. Bir tek örüyorum. Bir azaltma daha yaptım. Ve bir azaltma daha yaptım. İki tane burada arkadaşlar yan yana azaltma yaptım. Bir tek ördüm. Bir azaltma daha yapıyorum. Evet, bir azaltma daha yapmıştık. Tekrar bir azaltma daha yapıyorum. Sıra sonuna kadar üç kez daha azaltma yapacağım. yirmi dokuzuncu sıramızı bu şekilde tamamlamış olacağız. Evet arkadaşlar, yirmi dokuzuncu sıramızın sonunda on iki adet ilmeğimiz kalmış oldu. otuzuncu sıramıza geçiyoruz. otuzuncu sıramızda her bir ilmeğimizin içerisine ikişer adet sık iğne batacağız. Yani toplamda on iki defa arttırma yapmış olacağız. otuzuncu sıramızın sonunda yirmi dört adet ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, otuzuncu sıramızın sonunda yirmi dört adet ilmeğe ulaştık. otuz birinci sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç adet ilmeğimi tek tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Bu sıramızda arkadaşlar üç tek örüp bir arttırma işlemini toplamda altı kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda arkadaşlar toplamda otuz adet ilmeğimiz olmuş olacak.
otuz ikinci sıramıza geçiyoruz. otuz ikinci sıramızda bir, iki, üç, dört tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Bu sıramızı da dört tek örüp bir arttırma işlemini altı kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda otuz altı adet ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, otuz ikinci sıramızı da tamamladıktan sonra arkadaşlar otuz altı adet ilmeğimizi kırk ikinci sıramıza kadar on iki sıra düz bir şekilde örüyoruz. on sıra. Affedersiniz, on sıra düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, on sıra düz bir şekilde ördükten sonra kırk iki sıramıza kadar, kırk ikinci sıramıza kadar şöyle ben iki adet e, kilitli göz taktım arkadaşlar. Hani elinizde eğer kilitli göz yoksa boncuk da dikebilirsiniz, düğme de dikebilirsiniz ya da iple de yapabilirsiniz. Siyah normal bir iple de şekil verebilirsiniz. E, gözlerimi taktığım sıralarım arkadaşlar şöyle söyleyeyim. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı ve otuz yedinci sıralarımızın arasına yedi sık iğne arayla. otuz altı ve otuz yedinci sıralarımızın arasına taktıktan sonra şöyle arkadaşlar kilitli gözlerimizi takmıştım ben. E, arkalarına kilitlerini kapatacağım. Evet, çıkmayacak şekilde sıkıca kilitlerimizi takıp kırk üçüncü sıramıza geçeceğiz. kırk üçüncü sıramıza geçiyoruz. otuz altı adet ilmeğimiz vardı. Tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda arkadaşlar dört tek örüp bir azaltma işlemini altı kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda otuz adet ilmeğimiz kalmış olacak. Evet, kırk dördüncü sıramıza geçiyoruz. bir, bir, iki, üç adet ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu işlemi arkadaşlar bu sıramızda yine altı kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda yirmi dört adet ilmeğimiz kalmış olacak. kırk beşinci sıramıza geçiyoruz. bir, iki adet ilmeğimi tek tek ördüm. Bir azaltma yapıyorum. Bu işlemi bu sıramızda yine altı kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda arkadaşlar on sekiz adet ilmeğimiz kalmış olacak.
Evet, burada bir miktar elyaf doldurdum. Elyafımızı doldururken arkadaşlar üst kısımdan teperken şu yan kısımlara doğru tepmeyi unutmayın ki hani burası böyle sönük gibi durmasın. Evet, kırk altıncı sıramıza geçiyoruz. kırk altıncı sıramızda bir tek örüp bir azaltma yaparak bu işlemi altı kez tekrarlayacağız. Sıra sonunda on iki adet ilmeğimiz kalmış olacak. Evet arkadaşlar, son sıramıza geçiyoruz. Son sıramızda tüm ilmeklerimizi aralıksız olarak altı kez azaltma yapacağız. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle kafanın üzerinde ilmeklerimiz kalınca küt burunlu bir iğne ile şöyle arkadaşlar ilmeklerimizin içerisinden ipimle geçiş yapıyorum. Tüm ilmeklerimin içerisinden atlamadan hepsinden geçiş yapın arkadaşlar. Evet, son ilmeğimden de geçiyorum. Şöyle. Evet, burada ipimizi şöyle sıkılayacağız, kapatıyoruz. Şöyle ortasından ya da yan kısımdan bir yerden batıp şöyle kafanın arka kısmından çıkıyorum. Evet, kafamızı bu şekilde kapattık. Evet arkadaşlar, bu şekilde kulağımızı yapacağız. Sihirli halkayla başlıyoruz. İlk sihirli halkamızın içerisine yine altı adet sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Sihirli halkamı kapatıyorum. Buradaki son ilmeğinize işaretleyicinizi takabilirsiniz. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda her bir ilmeğimizin içerisine ikişer adet sık iğne yapıyorum. İkinci sıramızın sonunda arkadaşlar on iki adet ilmeğimiz olmuş olacak. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek örüyorum, bir arttırma yapıyorum. Bu işlemi bir tek örüp bir arttırma işlemini toplamda altı kez üçüncü sıramızda tekrarlayacağız. Sıramızın sonunda on sekiz adet ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, on sekizinci ilmeğimizi de yapıyorum. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü sıramızda on sekiz adet ilmeğimizi tek tek öreceğiz. Hiç arttırma ya da azaltma yapmayacağız.
Dördüncü sıramızı tamamladıktan sonra şöyle arkadaşlar ikiye katlıyoruz. Şöyle buradan batıp karşıdan çıkıyorum. İlmeklerimizi birleştirerek örüyoruz. İlmeklerimizi, yani kulağımızı aslında dikiyoruz. Evet, bu şekilde. Tamamladıktan sonra dikebileceğimiz kadar ip bırakıp ipimizi kesiyoruz. Şöyle çıkartıyorum. Diğer kulağımla ikisini orantılı bir şekilde yerleştireceğim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle batıyorum hemen en yakın mesafeden. Kulaktan tekrar çıkıp tekrar batıyorum. Evet, bu şekilde dikişimizi tamamlıyoruz. Diktikten sonra şöyle kafanın arkasından ben iplerimi hepsinin çıktığım bir nokta var. Oradan çıkıyorum. Evet, diğer kulağımı da diktim. Evet, kulaklarımızı diktikten sonra arkadaşlar şöyle bir parça e, kahverengi bir ip takıyorum. Uzun bir iğneme. Şöyle arkadaşlar burnu ortalayacak şekilde çıkıyorum. Hemen gözlerin alt hizasından. Şöyle tekrar burnumuzun orta kısmından çıkacağım. bir, iki, üç, dört sıra alttan batıyorum. Şöyle minicik de kaşlar yapmak istiyorum arkadaşlar ben. Bir yandan batmam gerekiyor. Biraz yamuk oldu ağzı.
Şöyle arkadaşlar gözün bakın bir, iki, üçüncü sırasından çıkıyorum üstten kenardan. Hemen şöyle bakın. Kaç tane? bir, iki, üç. üç adet ilmek atlayıp ileriden tekrar diğer gözümün hizasından çıkıyorum. Bunu da aynı şekilde kaç tane? bir, iki, üç taneymiş. bir, iki, üç. üç sık iğne hemen bir sıra altından çıkıp arkadan tekrar ilk girdiğim noktadan tekrar çıkacağım. Evet, bu şekilde kaşlarımızı da yaptık. Ayıcığımız bu şekilde arkadaşlar. Arkadan ipleri bağlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle ben minik bir düğme diktim. Siz de isterseniz yapabilirsiniz ya da istemezseniz böyle de kalabilir. İsterseniz boynuna herhangi bir fiyonk da takabilirsiniz ama ben minik bir atkı yapmak istiyorum. Zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlmeğin böyle başındayken arkadaşlar hemen bir değil ikinciye batıyorum. Bir ilmek aldım. Bir diğerinden bir ilmek daha alıyorum. Ve bir diğerinden bir ilmek daha aldım. Şu an dört adet ilmeğim olmuş oldu. Bunları arkadaşlar ikişer ikişer çıkartıyorum tığımdan. Son bir tane ilmeğim kalana kadar tekrar şu dış kısımdaki tek kalan ilmeklerimden tekrar ilmek alıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. bir, iki, üç. üç kere de çıkardım. Bir tane kaldığında yine aynı şekilde bir, iki ve üç. Evet, bu şekilde uzatarak kısa bir atkı yapacağız. Evet, bitirdikten sonra şöyle arka kısımda arkadaşlar ikisini birbirine dikeceğim. Uçlarını. İsterseniz böyle ilik gibi bir şey yapıp hani düğme de dikebilirsiniz ama ben çıkmasını istiyorum. Şöyle arkada iki ucu birbirine düzgünce birleştirip sonra açıkta kalan iplerimi de birbirine bağlayıp keseceğim. Vücudun içinden geçiş yaptım ki bu atkı dönmesin diye.
İplerimi kısalttım. En yakın mesafeden şöyle bakıyorum. İçe doğru çekeceğim. Evet arkadaşlar, atkımız da hazır. Ayıcığımız da hazır. Hepinizin eline koluna sağlık. Hepinize kolay gelsin.